Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in talimatıyla birim amirlerince tüm illerde okul yöneticileri, öğretmenler ve diğer paydaşlarla bakanlığın eğitim politikalarına ilişkin istişareler sürdürülüyor. Bakan Tekin'in katılımıyla düzenlenen Karadeniz Ereğli Özel Eğitim Kampüsü açılış programı öncesinde de genel müdürler Zonguldak Merkez ve yedi ilçesinde okulları ziyaret ederek İl Milli Eğitim Müdürlüğü yöneticileri, okul müdürleri, öğretmen ve öğrencilerle bir araya geldi. Ziyaretlerde ilçe kaymakamları ve diğer yöneticilerle de görüşmeler gerçekleştirildi. Sınıflarda derslere katılan öğretmenler odasında da öğretmenlerle buluşan genel müdürler ayrıca her kademedeki yöneticilerin katılımıyla toplantılar yaptı. Yapılan toplantılar ve görüşmelerde yönetici ve öğretmenlerin görüş, öneri ve talepleri dinlendi. Eğitim öğretime ilişkin yürütülen faaliyetler değerlendirildi. Yerelde karşılaşılan problemlerin çözülmesine dönük istişarelerin yapıldığı toplantılarda bakanlığın yürüttüğü politikalar ve sahadan gelen talepler doğrultusunda uygulamada yapılan değişiklikler üzerine görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantıda yönetici ve öğretmenler bakanlığın karar alma süreçlerine dahil olmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi.